Yıllardan beri çoğu kişinin severek kullandığı bir telefon var ve hala yorumlarda görüyorum. Redmi Note sekiz Pro alınır mı? Elif, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sence alınır mı?
Bence alınır. <laughs> Şu an kullanımı.
Bak şimdi videonun en başında dedik ki alınır mı? Sen dedin ki alınır. Şimdi sen bu telefonu kaç yıldır kullanıyorsun?
Evet. Ben bu telefonu iki bin on dokuzda aldım. iki bin on dokuzun sonunda.
Ciddi misin? Yani dört senelik bir kullanıcı deneyimini şu anda Elif'le birlikte gerçekleştireceğiz. Elif, sen ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Biraz kendinden bahset.
Ben Çift T R T'de muhasebe finansta çalışıyorum. İş arkadaşıyız. Şu an telefonu kullandığımda da zaten çoğu işle alakalı şeylerde kullanıyorum.
Hı hı.
İşte sosyal medya vesaire.
Peki dört senedir böyle e, canını sıkan durumlar oldu mu? Önce böyle kötülerden başlayalım. Eleştirelim telefonu.
Hmm. E şöyle ilk aldığımda zaten ben e, bayağı beğenerek almıştım, araştırmıştım.
Hı hı.
Hatta sana da söylemiştim daha öncesinde almadan önce bu kanalı izleyip de e, bakmıştım yorumlara falan. O şekilde at- aldım. Hatta teyzemle beraber aldık. İki tane böyle bir arada. O zaman e, böyle peynir ekmek gibi gidiyordu bu telefon.
Hı hı. Evet, yani Redmi Note sekiz Pro yani hala kullanılıyor.
Evet.
Mesela fiyattan biraz bahsedelim. Ee, eleştirilere geleceğim ama fiyat çok önemli.
Evet.
Şu an bu kullanmış olduğun telefonun yenilenmiş halini beş bin liraya satıyorlar.
Hmm.
beş bin lira gayet bu telefon için makul bir rakam gibi gözüküyor.
Evet.
Sen kaç paraya almıştın?
Valla ben o zaman e, iki bin lira gibi falan. iki bin aynen.
Gayet uygun. Yurt dışı fiyatı bin lira falandı yani böyle dokuz yüz liraya falan alıyorduk.
Evet.
Şu an bayağı pahalı. Peki telefonda sevmediğin e, özellikler?
Eee, telefonda sevmediğim özellikler, ben kamerasını eee, çok seviyordum önceden.
Hı hı.
Çünkü eee, bayağı iyi çekiyordu ama sonrasında bu pandemiyle beraber bu e, işte daha çok eee, hastalanma falan durumlarına karşı ben çok dezenfekte ettim.
Evet. Hı hı.
Eee, bundan dolayı ön kamerası bayağı gitti. <laughs> Bulanık falan çekiyor şu anda.
Hmm. Hı hı.
Ondan dolayı biraz ama benle alakalı bence. Hani benim kullanma, evet, aynen kamerası kötü.
Yani orayı biraz deforme ettin gibi duruyor. Aynen. Zaten eski bir telefon, yani dört beş senelik bir telefon.
Aynen.
Aslında bunlar normal biraz da.
Evet.
Peki geçen gün tatile gittin. Bir hafta seni ofiste göremedim. Çekmiş olduğun fotoğraflar vardır eminim. Böyle sağa sola.
Evet. Evet var. Ee, yani manzara daha çok çektim. Ön kamerası dediğim gibi selfie çok çekme imkanım olmadı.
Hı hı. Hı hı. Peki kamerasından genel olarak memnun musun?
Evet, e, genel olarak arka kamerası hala mesela çok güzel canlı çekiyor e, bazı durumlarda.
Hı hı.
Sadece karanlıkta işte normal bir telefon gibi hani aydınlık çekmiyor.
Hı hı. Senin o zaman çekmiş olduğun fotoğrafları şu anda ekrana verelim.
Evet.
Ee, izleyicilerimiz de yorumlasın. Ama şöyle bir yorum yapmak istiyorum ben. Eğer bir içerik üreticisiysen veya başka bir insandan bahsedelim.
Hı hı.
Redmi Note sekiz Pro ile çok fazla o erişimi yakalayamazsın.
Evet.
Çünkü ana kamera ve ön kamerada video çekmek biraz aslında e, eski e, kaliteye kaldı.
Aynen.
Yani mesela bu telefonu alacak olan insan oyun oynayabilir. Çok güzel şekilde oyun oynayabilir.
Hı hı.
Mesela ben P U B G Mobile oynamayı çok seviyorum. Ve Redmi Note sekiz Pro hala P U B G, işte Call of Duty gibi oyunlarda canavar gibi çalışıyor. Bilginiz olsun. Ya ben kendi deneyimlerimi de aktaracağım. Sen çok fazla oyun oynamıyorsun anladığım kadarıyla.
Ee, Ben çok fazla oyun oynamıyorum. Şöyle ilk aldığımda benim kardeşlerim çok e, benim telefonumdan oyun oynuyordu.
Hı hı.
P U B G de aynı şekilde. İşte bu e, grafik falan vesaire durumlarından dolayı.
Hı hı.
Ama sonra yenileri çıkınca benim telefonum unutuldu. <laughs> Artık oynamıyorlar.
<laughs> Evet. P U B G Mobile'da altmış F P S veriyor bu arada arkadaşlar ama çok fazla ısındığını belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Peki batarya konusunda ne düşünüyorsun? Yani telefon nerede oturuyorsun bu arada? Ofise yakın mısın? Nerede oturduğunu söylemeyelim de. Yani ofise yakın değilsin, uzak bir mesafedesin.
Ben ofise yakın değilim. Evet. Hı hı.
İşte sabah yüzde yüzle e, uyanıyorsun, ofise geliyorsun.
Evet.
Mesela akşam sen telefonla bayağı bir vakit geçiren bir insansın. Çünkü muhasebe, finans işinde uğraşıyorsun.
Evet.
Telefonun akşam yüzde kaç şarjı kalıyor?
Yani eve gittiğimde yüzde otuz oluyor.
Hmm, gayet iyi.
Ee, o yüzde otuz da bu arada hemen bitiyor.
Hı hı.
Ee, öncesinde hani ilk aldığım zamanlarda gerçekten iki gün falan dayanıyordu ve ben e, sosyal medyada falan e, takıldığımda da sorun olmuyordu.
Hı hı.
Ama şu aralar böyle e, hemen bitiyor e, ve habire şarj etmek zorunda kalıyorum.
Bu arada e, dört bin beş yüz miliamper batarya var. Yani iki bin on sekiz iki bin on dokuzda çıkan bir cihaz için gayet ideal bir batarya.
Evet.
Yani diyorsun ki bir gün boyunca telefonla uğraşıyor, uğraşıyorum ve yüzde otuzluk bir şarjım kalıyor.
Hı hı.
Bu gayet iyi.
Evet.
Yani eve gidene kadar aslında seni götürüyor bu telefon.
Evet. Aynen. Yolda da yine film falan izliyorum, dizi falan.
Hı hı. Ha, izliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel. Mesela dizi film izlerken ekranın kalitesi hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü bu ekran I P S tabanlı bir ekran.
Hı hı.
Yani AMOLED bir ekran yok.
Evet.
Ee, oradaki siyahlar tam siyah değil. Böyle grimsi bir, e, panel var. Ne diyorsun bu ekran hakkında?
Evet, yani böyle e, renk konusunda dediğin gibi filmlerde özellikle bir karanlık oluyor, bir aydınlık oluyor. Orayı ben çözemedim.
Hı hı.
Çok iç, işin içinde olmadığım için çözemiyorum.
Hı hı.
Böyle kendim manuel artık böyle bir karanlık yapıyorum, bir aydınlık yapıyorum. Özellikle hani bayağı toplu taşımadaysak o şekilde kullanıyorum.
Hmm. Peki sen geçen gün bir telefona, e, geçtin. Yani Redmi Note sekiz Pro'yu hala kullanıyorsun.
Evet, tam
Çok şaşırıyorum bu arada.
Aha. <laughs> Kopamadım.
Ama bir telefon daha var. Onu da gösterelim.
Evet, o da şöyle yine bu da Xiaomi'nin.
Ne bunun markası? Sen bir Xiaomi'den kopamadın ya yani.
Evet, kopamıyorum.
Bir Xiaomi aşığı bir, e, insan var şu anda karşımda.
<laughs> Evet.
Xiaomi on üç Lite, e, kullanıyorsun. Çok güzel bir telefon bu arada.
Aynen.
Yani rengi de tam sana.
Evet. Renginden dolayı Samet. Evet, kesinlikle tav olduk.
Bana teşekkür ediyorsun değil mi şu anda?
<laughs> Aynen, teşekkür ederim.
<laughs> Estağfurullah. Peki yani bir Xiaomi telefon değil de Android olur fark etmez veya iOS tarafında hangi cihaz hayalinde var?
Hı hı. Yani hiç böyle telefon hayal etmedim <laughs> sanırım ben.
Yani sen o zaman teknolojiye çok tamah etmiyorsun.
Hani kullanmak yani işte normal e, kullanım açısından rahat olsun istiyorum ve de fotoğraf, video vesaire bunlar işimi görsün.
Hı hı. Hı hı.
Hani kaliteli e, Fotoğraflar çekebileyim.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde e, çok bir e, oyun çok oynamadığım için bir vaktim olmuyor zaten oyun oynamaya.
Hı hı.
Bundan dolayı oyunluk bir e, telefon bakmıyorum açıkçası ama hani Android de Samsung da kullandım daha öncesinde.
Hı hı. Hı hı.
E, iOS kullanmadım hiç.
Evet.
<laughs> Belki o olabilir daha sonrası için geçişimde.
Peki şu anda e, artık güncelleme desteği almıyorsun. Yani büyük ihtimal güvenlik güncellemeleri e, gelebilir.
Evet, onda aynen.
Belki o bile gelmeyebilir. Yani Redmi Note sekiz Pro alırsanız güncelleme almıyorsunuz. Sanırım en son M I U I on iki veya on üç olması lazım telefonda.
Evet, hatta güncelleme geliyor. Ben bazen erteliyorum.
Hı hı.
Ee, çünkü evet,
Onlar güvenlik güncellemeleri. Telefonun hangi sürüm olduğunu şu anda ekranlara gösteririm. Şimdi dedin ki ben kamera performansını beğeniyorum ama çok da böyle aman aman beğenmiyorum. Kameranın iyi olmasını isterdin. Şimdi eleştirilere geçelim. Peki tasarım hakkında e, demek istediğim bir şey.
tasarım hakkında bunun bir alt modeli vardı ya Samet bilirsin.
Redmi Note sekiz mi?
on yedi.
yedi.
Heh, yedi böyle daha kare e, şeydi.
Evet, yani tasarım böyle daha simetrik tut-, tutma konusunda.
O benim hoşuma gitmişti. Evet.
Bu biraz daha oval olduğu için.
Evet, daha böyle büyük gibi duruyor.
Evet.
Sadece tasarımında şu kısmı hani çok şey yapamıyorum.
Kamera yapısını beğenmedin.
Kamera yapısını çok beğenmiyorum. <laughs>
Peki, e, telefonda böyle daha fazla hani şu olsaydı dediğin bir özellik, hani böyle sevmediğin, şu olsa daha iyi olur dediğin bir özellik var mı?
Mhm. Ya şu aralar e, bu şeyden dolayı, güncelleme almadığımdan dolayı bayağı yavaşladı.
Evet, güncellemeden dolayı.
Ve bunu fark ediyorum yani öncesinde e, duraklamadan hani bir işimi yapıyordum.
Hı hı.
Şimdi bir şey açarken ya da sayfalar arası gidip gelirken bayağı donuyor yani.
Kasma donma var diyorsun.
Evet, şu anda. Belki de şöyle, ben bir de telefonda hiçbir şey silmiyorum mesela fotoğraf vesaire.
Gayet normal. Hı hı. O da tabii çok etkiler.
Çok dolu telefonum.
Hı hı.
Ondan dolayı da biraz <laughs> kasıyor. Yani
Yani şöyle söyleyebiliriz. Yeni alacaksanız eğer ki Redmi Note sekiz Pro'yu ben kendi açımdan konuşmak gerekirse tavsiye ediyorum. Çünkü uygun fiyatta dolar yükseliyor, euro yükseliyor.
evet,
E, enflasyon zaten var. Atıyorum bir telefon alacaksın. Xiaomi on üç Lite kaç para şu an? on beş on altı bin lira olması lazım.
herhalde on altı vardır.
Aynen o civarlarda ve yani Redmi Note sekiz Pro da hala bence canavar. Hani, e, yaşlandıkça daha da böyle değerlenen bir telefon gibi görüyorum ben.
Aynen.
Ee, onun dışında başka söylemek istediğim bir şey var mı? Yani Redmi Note sekiz Pro'yu alın veya almayın veya şunu yapabilirsiniz gibisinden takipçilere söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya şöyle, yani şöyle söyleyeyim. Eee, fiyatı olarak hani beş bin lira dedim. Ben bilmiyordum fiyatını.
Hı hı. Hı hı.
Hani beş bin liraya alınabilecek gerçekten güzel.
Bu arada beş bin lira yenilenmiş.
Hani yenilenmiş kasası.
Yani bunu üç bin, üç bin beş yüze de alırsın.
Ha, evet.
İkinci el olarak alırsın. Öyle bir durum var. Evet.
Yani e, alınması açısından güzel. Hani o fiyata e, gerçekten bu telefon güzel.
Hı hı.
Hani onun üstünde telefon mesela şu e, buna geçtiğimden beri hani aradaki farkı görebiliyorum.
Hı hı.
Ekran parlaklığı vesaire olsun. E, yani Bu fiyata gerçekten güzel bir telefon diye düşünüyorum.
Ya bir kadın gözünden sen Redmi Note sekiz Pro'yu hala kullanırsın. Mesela ne kadar daha kullanırsın?
Evet, kullanıyorum zaten hala. Geçemedim zaten. <laughs> Geçemedim hala.
<laughs> Ne, ne kadar daha kullanırsın?
Yani bilmiyorum, bu telefona tam olarak geçersem eğer belki bırakabilirim. Çünkü iki telefon beni çok yoruyor.
Hmm.
Hani iki telefon taşımak.
Evet. Hı hı.
Hani tam olarak bu e, telefona geçersem bu da ama kalır bence. Çünkü hani satmam. Öyle bir yedekte kalır illaki alan <laughs> olur yani aileden.
Kesinlikle. Aynen öyle. Peki Elif, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kadrajı da ortalamadan çıktın. Böyle biraz daha sola doğru gel. Aynen ortala.
Geliyor.
Bende hafif bir simetri hastalığı var biliyor musun yani?
Ya Burcu neydi senin?
Çok hafif ama çok değil. Oğlak.
O.
<laughs> Vallahi o şekilde. Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Burada e, merak ettiğiniz sorular varsa Elif'e sormak istediğiniz veya bana sormak istediğiniz yorumlara yazın. Genellikle zaten biliyorsunuz yorumlarda hep buluşuyoruz ve ona göre videolar çekiyorum. Bundan sonraki konuk nasıl olsun? Yani bana öyle bir şey yazın ki ben sizi buraya konuk alayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu seriyi başlattım ve güzel bir şekilde devam ediyoruz. Ee, ofisten birini almak istedim bu seride.
Evet.
Bir kadın gözünden Redmi Note sekiz Pro gerçekten güzel bir cihaz hala. Ve Elif bunu yorumladı. Çok teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ne istiyoruz takipçilerden şu anda?
Ben teşekkür ederim. <laughs> Beğeni ve yorum.
Başka? Bir tane daha var.
Başka abone olmalarını.
Aynen, süpersin.
<laughs>
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.